Bu akşam Deşifre'de Taksim Gezi Parkı'nda başlayıp kısa sürede yurt çapında yayılan eylemleri konuşacağız.
IMF'ye borcunu ödemiş ve IMF'ye kovmuş olan Türkiye dedik. Gene sizin A Haber'de bir hafta önce bana yapılmadık eleştiri kalmadı. Efendim IMF'yi kovmak ne mühim bir şey mi yani falan gibilerden. Ya kardeşim ben 70 yaşındayım. 52 senesi bunun IMF ile geçti. Yani benim çalıştığım, kazandığım paradan bir kısmını ben IMF'ye faiz diye ödedim.
Evet.
Ekonomiden anlamaz diyorlar Aytunç. Anlamam, doğrudur, ben ekonomiden anlamam. Ama IMF ve Dünya Bankası toplantılarında ben Türkiye delegasyonunda yer almış bir insanım. Orada Türkiye'ye nasıl konuşulduğunu, Türkiye hakkında neler söylendiğini ben bizzat duymuş, görmüş ve yaşamış bir insanım. IMF'yi Türkiye'den kovmak öyle her baba yiğitin harcı değildi. Oldu. Onun için bu hükümet döneminde oldu veya başkası. Onları ben bilemem. Ekonomi iyi oldu veya olmadı. Onu da bilmem. Bu hükümet döneminde bu IMF buradan kovuldu mu kovuldu. Ben de bunun için bu hükümeti kutlarım. Bu kadar net. Efendim Taksim'den Tahrir çıkacak. Çıkar mı? Olur mu öyle bir şey? Arap karnabaharı diyorum ben buna yıllardır. Araplar yaptı da ne oldu ki, bir şey mi olacak zannediliyor yani. Ama Türkiye'de genç insanların arzularını, isteklerini ve her şeyden önce özlemlerini dile getirme şansı ortadan kalkmamalıdır. Genç insanlar kalkıp isteklerini söyledikleri zaman da kaba kuvvet de olmamalıdır. Bakın bu da işin öbür tarafı. Türkiye'nin önünü kesmek isteyen faiz lobileri var. Türkiye'nin sırtından geçinen büyük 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 kuruluşlar var. Gizli kuruluşlar var. İşte Bilderberg diyorsunuz. Bakın Bilderberg toplandı bugün. Başladılar konuşmaya. Ali Babacan da orada. Türkiye'ye döndüğü zaman ne söyleyeceğini göreceğiz. Ama arada bir fark var. Bilderberg'in üyesi olmak başka bir iş, Bilderberg'e davetli olmak başka bir şey. Üyelerin bildiklerini davetlilerin bilmesi gerekmiyor. Bilemezler ve söylemezler zaten. Türkiye'deki içerideki el öyle bir gizli el ki ah ah bu milletin çektiği yani faiz lobisi, götürmeciler lobisi, bunlara Allah rahmet eylesin Doktor Hikmet Kıvılcımlı vardı, eski solcudur falan ama ayrı adam, doğru şeyler söyledi. Dedi ki bunlar acenta bezirgandır dedi. Öbür tarafın tuttuğu adamlardır. İçeride bizi söğüşlerler, parayı dışarı gönderirler. Bunların parasından da bir kısmını bunlara verirler. Bunlar da adada modada yaşar derler derdi. Şimdi Türkiye böyle bir yer. İşbirlikçilerin egemen olduğu bir yer. Türkiye'deki kapitalizm kendi kapitalizmin de değil. İşbirlikçi kapitalizm.
Dolayısıyladır ki Türkiye bu faiz lobilerine, bu faizi elde etmek için çalışan kuruluşlara her ne şekilde yapacaksa yapsın ve mutlaka bu anti-kapitalist girişimlerde gelişmesine destek olsun. Kendi gelişmesine yani, onu demek istiyorum.
Bu olayda bir kısım, bütün polisimiz değil, bir kısım polisin manipüle ettiği intiba var vatandaşta. Ben evlatlarımıza, ben de bu yaş grubunda bir evladı olan babayım, hocalık ötesinde şunu hemen arz edeyim milletimize. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ve bu çocuklarımızı itme yerine çekeceğiz, kucaklayacağız. Ha, marjinal gruplara Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücü yeter. Her şeyle,
Hocam ben meydandaki bayraklara baktım, flamalara baktım.
evet.
Aralarında çok sayıda marjinal grubun, örgütlerin bayrak ve flamaları var. Yani o gençlerin birçoğu eminim o örgütleri tasvip etmiyordur.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Burada
Ama beraber kol kola orada eylemdiler. Onu da söyleyelim.
tabii, şunu burada altını çizmek istiyorum. Biraz önce söylemiştim, biz 12 Eylül öncesinde bu benzer filmi gördük. Şimdi Orta Doğu'ya yeni bir Büyük Orta Doğu, genişletilmiş Büyük Orta Doğu projesi. Bu projenin işleyebilmesi için, bu projenin yürütülebilmesi için Türkiye'nin diz çöktürülmesi lazım. Bu noktada ben özellikle bütün başbakanımızdan muhalefet partisi liderlerine bu bir başka gözle bakın dememin sebebi şu. Çünkü Amerikan ordusu şu anda küresel finans savaşı tatbikatı yapıyor. Evet, Currency Wars diye Türkiye'de galiba basılmış kitap Türkçesi, para savaşları, döviz savaşları. Bu kitapta CIA'in ve Pentagon'un finans danışmanı aleni söylüyor. Mart 2009'dan bu tarafa bir küresel para savaşı tatbikatının yapıldığını. Bu bağlamda, şimdi madem gazetelere çıktı, ben de bir cevap hakkı doğar mı bilemiyorum ama şimdi bakıyorum bu çocukların safiyane başlayan haklı protestolarını istismar eden o marjinal grupların dışında tuzu kurulara bakıyorum. Cem Boyner eline almış, ben de çapulcuyum diyor. Hadi be oradan. Cem Boyner. Efendim Garanti Bankası'nın genel müdürü almış, ben de çapulcuyum. Bir dakika, orada o zaman durun. Garanti Bankası'nın ortağı yüzde kaç hissesi kim? Buradan söyleyelim mi? Şimdi Cem Boyner'in hangi muhafazakarla ortaklık yaptığını buradan söyleyelim mi? Ha. Efendim Sezen Aksu, Cem Boyner düne kadar hükümete destek veren, yetmez ama evet diyenler değil miydi? Bugün ne oldu da hükümete karşı tavır alıp da sokaktaki bu masum çocukları istismar ediyorlar? Ben gençlere buradan şunu söylüyorum. Bunlara kanmayın.
Şimdi Redhack kimdir?
Yani bu insanlar niye Redhack'i çok önemsiyorlar ya da Redhack niye bir anda bir anda Redhack oldu? Niye devrimciyi kullanıp da insana, daha doğrusu devletine ve milletine en büyük zararı veren gruplardan bir tanesi budur. Niye? 2007'de kurulan bu grup maalesef 2012'de saldırılarına başlıyor. Ve hiçbir internet sitesi üzerinden değil, sadece Twitter üzeri paylaşıyor. Daha önce bunlar Facebook'taydı. Facebook'tayken biz Ayyıldız-Tim olarak yaptıkları hareketleri bunlara bedellerini ödeteceğini söyledik ve ödettik. Dedik ki sizi Facebook'ta yaşatmayacağız. Şimdi gene söylüyoruz, sizi Twitter'da yaşatmayacağız. Niye yapacağız bunu? Niye yapacağız bunu? Hemen söyleyeyim. İnsanları tamamen ayrışmaya yönelik devletin, ki biz bunu her zaman söylüyoruz, biz devletçi bir zihniyete sahibiz. Devletimizin, polisimizin, askerimizin, istihbaratımızın her zaman yanındayız. Ama bu söylediğim kurumlarla da herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde bir bağımız yok. Bunu hemen söyleyeyim sizlere. Redhack gizli gruplar içerisinde alttan alttan insanları kışkırtıyor ki Redhack bildiğiniz devrimci bir zihniyet değildir. Tamamen arkasında Siyonist gücü alan bunların verdiği programlarla emniyeti hacklediğini söyleyen, İçişleri Bakanlığı'nı hacklediğini söyleyen, yok efendim MİT'i hacklediğini söyleyen bizim tabirimizde lamer gruplarıdır.
Milli İstihbarat Teşkilatı Twitter konusunda vatandaşlarını uyardı. Bunun sebebi Twitter'ın arkasında İngiliz istihbaratının olması. Biz bunu biliyoruz. Halkın da bunu bilmesi lazım.
Siz bir yazı yazdınız, Twitter'da fenomen haline geldiniz. Sanıyorum bir 6000 retweet falan var yazınıza. Eminim sizi sevmeyen, size düşmanlık eden ya da hakaret edenler vardır herhalde. Çünkü ben çok fazla Twitter'da şahsi görüşlerimi yazmıyorum. Sadece program için kullanıyorum ama buna rağmen şu birkaç günde yazdıklarımdan dolayı korkunç derecede hakaret ve küfür duydum. Siz Allah kolaylık versin, ne yaptınız bir anlatın lütfen.
Sağ olasınız. Bu yazı yayınlandıktan sonra özellikle ben Twitter'da çok nezaket kurallarına dikkat eden bir insanım. Açıkçası sabırlı bir insanım da. Yani bunu benim takipçilerim de bilir. Gerçek hayatta da böyle olan bir insanım. Ama bu yazı yayınlandıktan sonra özel hesaplar açılmış, fake hesaplar küfretmek için, hakaret etmek için.
Hı hı.
Ben doğrudan yok yani olumlu, yani kim eleştirdiyse, yani şey olarak eleştiren herkese cevap yazıyorum.
Doğrudan küfür ediyorlar. Yani hiç eleştiri falan değil.
Kim eleştirdiyse şey güzellikle. Ama direkt küfürler, bloklar açılmış. Yani düşünün onu artık. Benim işte Meryem Galbere'ye cevap falan diye bloklar açılmış bu şeye. Çünkü insanlar buraya nereden gelindi biliyor musunuz Mehmet Ali Bey aslında? Bu hikaye, bu alkolle, daha önce bidon kafalılıkla bu insanları o kadar küçümsediler ki, dindar kesimi o kadar küçümsediler ki, biliyorsunuz yapılan yayınları. Bizim diyor Yaşam tarzımıza karışıyorlar. Nasıl karışıyorlar? Ben bunu 11 yıldan beri bir tane örnek görmedim. Görseydim eğer ben karşı çıkardım. Diyelim ki aynı şey Kılıçdaroğlu iktidar olsaydı ve bunu dindar kesim Kılıçdaroğlu'na yapsaydı, aynı yazıyı ben Kılıçdaroğlu için yazar, Kılıçdaroğlu'nu yedirmeyiz derdim yani.
Bu işte budur.
Çünkü demokrasiye inanan bir insanım.
Evet, evet, evet.
O yüzden de başbakanı bu ülkeye yedirmeyiz. Çünkü biz 28 Şubatlardan geldik. 28 Şubatlarda gazeteciydik ve her gün korkudan titriyorduk ne zaman alacaklar bizi içeri diye.